Merhabalar değerli izleyiciler. Bildiğiniz gibi bir Şubat'tan itibaren Y K S yani Yükseköğretim Kurumları sınavı başvuruları başladı. yirmi altı Şubat tarihine kadar devam edecek. Bu videoda Y K S başvurularında nelere dikkat etmek gerekir? Hangi konulara önem verilmeli? Kılavuzda öne çıkan ifadeler neler? Bunlara değineceğiz. Bu videoyu beğenerek, paylaşarak ve aklınızdaki soruları yorumlar bölümüne yazarak destek olabilirsiniz. Yorumlara yazdığınız kısımları elimden geldiğince cevaplamaya da çalışacağım. Kanala abone olursanız hem bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz, hem de beni memnun edersiniz. Y K S ne zaman yapılacak? sekiz dokuz Haziran tarihlerinde yapılacak sınav. sekiz Haziran tarihinde temel yeterlilik testi yani T Y T dediğimiz sınav gerçekleştirilecek. dokuz Haziran tarihinde ise sabah oturumunda A Y T oturumları var. Yani alan yeterlilik testleri. Öğleden sonra ise yabancı dil testi yani Y D T yapılacak. Az önce de söylemiştik. Sınav başvuru tarihleri bir ila yirmi altı Şubat tarihleri arasında gerçekleşecek. beş ile yedi Mart tarihleri ise geç başvuru tarihleri olarak öne çıkıyor. Y K S'nin yapısı hakkında sınava katılacak adaylar zaten bilgi sahibidirler ama kısaca hatırlatmak gerekirse Y K S üç oturumdan ibaret bir sınavdır. T Y T'ye temel yeterlilik testi sınavına herkes girecek. Eğer eşit ağırlık, sayısal, sözel veya dil puanıyla bir bölüme yerleşmek isteniyorsa A Y T'nin oturumlarına veya yabancı dil oturumuna girilmesi gerekecek. Peki sınava kimler başvurabiliyorlar? iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında ortaöğretim kurumlarında yani lise ve dengi okullardan bahsediyoruz. Yine aynı şekilde açık öğretim okullarından, açık öğretim liselerinden bahsediyoruz. Son sınıfında okumak önemli bir kriter. Orta öğretim kurumlarının son sınıflarında beklemeli durumda olanlar, orta öğretim kurumlarını bitirenler yani lise mezunu olanlar, orta öğrenimlerini yurt dışında devam ettirip az önce söylediğimiz kriterlerden birine uyanlar da yine başvuru yapabilecekler bu sınava. Yabancı öğrencilerle ilgili kısa bir şey söyleyelim. Az önce sözünü ettiğimiz kriterlere uyanlar varsa onlar tabii ki başvuruda bulunabilirler. Yabancı uyruklular veya herhangi bir devletin uyruğunda bulunmayan adaylardan bahsediyoruz. Bunlar da başvuru yapabilirler. Ancak bu adaylar yüksek öğretim programları tercih süreci başlamadan T C vatandaşı olmaları gerekiyor. Olmazlarsa yabancı uyrukluların Türkiye'de yüksek öğretim programlarına yerleştirme usullerine tabi olacaklar. Başvuru aşamasında neler yapılması gerekiyor? Bir defa biz burada Başvuru aşaması ile ilgili öne çıkan konulardan bahsediyoruz. Yani bir bakıma özet yapıyoruz. O yüzden sınava başvuracak adayların mutlaka ama mutlaka kılavuzu okumaları, kendilerini ilgilendiren bölümleri birden fazla defa kontrol etmeleri gerekir. Kılavuza ÖSYM'nin O S Y M nokta gov nokta T R adresinden erişilebiliyor zaten. Yine aday başvuru formuna da aynı sayfadan erişim mümkündür. Başvuru aşamasında başka nelere dikkat etmek gerekiyor? Fotoğraflı kimlik kartı olanlar bir başvuru merkezine gitmeden de internet üzerinden başvurularını gerçekleştirebilirler. E-Devlet üzerinden sisteme kaydolabilirler, ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine ve devamında edindikleri şifreyle hem ÖSYM'nin web sitesinden hem de mobil uygulama üzerinden başvurularını yapabilirler. Hatta şunu söyleyelim, eğer sistemde geçerli veya geçersiz bir fotoğrafınız bulunuyorsa, sistemde geçerli eğitim bilgisi bulunması halinde bir başvuru merkezine gitmeden Y K S başvurularını yine kendileri internet üzerinden yapabilecekler. Fotoğraflı kimlik kartı olanlar eğer diyorlarsa ki ben internetten başvuru yapmaya kaygı duyuyorum, bir şey yanlış yaparım diye düşünüyorum, o zaman gidip bir ÖSYM merkezinden de başvurularını gerçekleştirebilirler. ÖSYM sınav merkezlerinin listesi yine ÖSYM'nin web sitesinde bulunuyor. Burayı kontrol etmeleri gerekecek bunu yapmak isteyenlerin. Kimliği olmayanlar, kimlik edinmemiş olanlar veya kimliğinde fotoğrafı olmayanlar. Eğer geçerli fotoğrafı varsa ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminde, yine aynı şekilde eğitim bilgisi de mevcutsa başvuru merkezine gitmeden E-Devlet ile kayıt olup devamında da aday işlemleri sisteminden başvurularını gerçekleştirebilirler. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi fotoğraftır. Çünkü eğer sizin fotoğraflı kimliğiniz varsa ve sisteme herhangi bir fotoğrafınız tanımlanmamışsa sistem otomatik olarak kimliğinizdeki fotoğrafı işleyecektir. Kimliğiniz yoksa ve fotoğrafınız sistemde kayıtlıysa bu da tamamdır. O süre içerisinde siz kimlik edinebilirsiniz. Fakat sistemde fotoğrafınız olmadığı durumlarda internet üzerinden başvuru yapamıyorsunuz. O zaman ÖSYM'nin sınav merkezine gitmeniz gerekir. Şöyle bir şey de olabilir. Diyelim ki şu ana kadar kimlik edinmediniz ya da kimliğinizde fotoğraf yok. Siz bu sınava başvuru süresi içerisinde, yani bir ile yirmi altı Şubat tarihleri arasında kimlik edinirseniz ÖSYM aday işlemleri sistemindeki fotoğrafınızı başvuru merkezine gitmeden sistem üzerinden güncelleyebilirsiniz. Nasıl güncellersiniz? Az önce ifade ettiğim şekilde kimlik kartınızdaki fotoğrafla. Peki geçerli fotoğraf deyince biz ne anlıyoruz?
Birincisi, kimlik kartındaki fotoğrafı anlıyoruz. Son elli ay içerisinde herhangi bir Ö S Y M başvuru merkezinde çekilmiş, Ö S Y M tarafından kabul görmüş bir fotoğraftan bahsediyoruz. Şimdi eğitim bilgileri, M E P, e-okul veya Ö S Y M arşivlerinde bulunanlar bu bilgilerinde herhangi bir düzenlemeye gerek duymuyorlarsa internet üzerinden başvuru yapabilirler zaten. Eğitim bilgisi M E P e-okul sistemi kaynaklı olan adaylardan bu bilgilerinde güncellemeye ihtiyaç duyanlar varsa, son sınıf öğrencisi ise bu kişiler kendi okullarına gidecekler. Mezun iseler, yani liseyi bitirmişlerse ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine başvuracaklar ve güncelleme isteyecekler. Başvuru merkezlerinin Ö S Y M'nin web sitesinde duyurulduğunu söylemiştik. Burayı mutlaka kontrol ediniz. Adaylar sınav başvuru kılavuzunun iki nokta dördüncü bölümüne mutlaka göz atacaklar. Çünkü burada başvuru formu var. Bu başvuru formunda hangi bölümlere nelerin yazılacağına dair ayrıntılı açıklamalar da altta verilmiş. O yüzden bu kısmı dikkatli bir şekilde inceleyiniz. İletişim bilgilerinizin doğruluğundan emin olmalısınız. Ya kendinizin iletişim bilgileri olacak ya da birinci derece yakınınızın iletişim bilgilerine gireceksiniz. Çünkü Ö S Y M zaman zaman bildirimler gönderebilir. Sınavla ilgili yeni duyurular yapması gündeme gelebilir. Onları bu iletişim kanalları aracılığıyla size ulaştıracak. Yine bilgilerinizin doğruluğundan siz sorumlusunuz. Bilgilerinizde bir yanlışlık tespit edilirse bunun sorumluluğu olacaktır. A Y T'ye girmek istemediğini söyleyenler, formda bunu boş bırakanlar daha sonra fikirlerini değiştirirlerse başvuru süresi içerisinde bunu sistem üzerinden yapabilecekler. Değişikliklerini aday işlemleri sisteminden bildirebilecekler. Bu yapıldıktan sonra sınav ücretinde de bir güncelleme söz konusu olabilir. Bu sınav ücretinin de yatırılması gerekecektir. Aynı durum yabancı dil oturumu için de geçerli. Eğer başlangıçta ben bu oturuma girmeyeceğim denildiyse ve sonradan fikir değiştirildiyse aday işlemleri sistemi üzerinden bu bildirim de yapılabilir ve gerekli ücret ona göre güncellenir, ödenir. Ayrıca hem A Y T'ye hem de yabancı dil oturumlarına başvuru süresi içerisinde başvuru yapmayanlar, yani ben bu oturumlara girmeyeceğim diyenler, bir yirmi altı Şubat tarihleri arasında fikirlerini değiştirmeyenler, geç başvuru tarihleri olan beş yedi Mart tarihlerinde bu değişiklikleri yapabilirler ve ona göre gerekli ücretleri de öderler. Ancak şunu söyleyelim, geç başvuru döneminde ücretler farklılık gösterir. Engel durumu bilgileri çok önemli başvuru formunda. Muhakkak engelli adaylar ile sağlık sorunu nedeniyle engelli salonunda sınava alınması gereken adaylar tarafından ilgili form muhakkak ki doldurulacak. Hem başvuru formundaki ilgili alanlardan bahsediyorum, hem de engel bilgi formu var, onu kastediyorum. Tabii ki bu tür gereksinimleri olmayanlar bu alanı boş bırakabilecekler. Adaylar sağlık durumu engel bilgi formunda yer alan araçları getirebilecekler tabii ki kendilerine uygun olanları işaretledikten sonra. Bununla ilgili kılavuzda detaylı bir madde var. Onu da muhakkak inceleyiniz. Ayrıca bir sonraki videoda engelli adayların sınav süreciyle ilgili detaylı bilgiler vereceğim. Onu da takip etmeyi unutmayın. Bu bildirimi almak için de yine kanala abone olabilirsiniz. Fotoğrafın yüklenmesi meselesine geldiğimizde kimlik kartı olmayan ve ÖSYM'nin merkezinde geçerli bir fotoğrafı da bulunmayan adaylar ÖSYM merkezine gidecekler ve web kamerasıyla uygun biçimde fotoğrafları kaydedilecek. Sonra da sisteme yüklenecektir. Başvuru formunuzdaki bilgilerin doğruluğundan sizin sorumlu olduğunuzu söylemiştik. Yine fotoğrafın uygunluğu çok önemli bir kriterdir. Çünkü başvuru formu gönderildikten sonra ortaya çıkabilecek bir yanlışlık veya eksiklik ÖSYM'ye mal edilemeyecektir. Onaylanmış fotoğraflı belgeyi muhakkak alın, çıktısını ve muhafaza edin arkadaşlar. Bu aşamada başvuru işleminizin tamamlanmadığını da söylememiz gerekiyor. Bilgilerinizin doğruluğundan emin olduktan sonra, tabii ki bunu biz sınav merkezinden yapılan başvurular için söylüyoruz. Onay kodunu görevliye bildireceksiniz. Görevli bu onay kodunu girdikten sonra başvurunuz tamamlanmış olacaktır. Şunu özellikle vurgulayalım. Onay kodu girilmeyen başvurularda sınav ücreti zaten yatırılamayacaktır. Eğer bireysel olarak internet üzerinden Y K S'ye başvurulmak isteniliyorsa ÖSYM'nin internet sitesinden e-işlemler bölümüne girecek. Oradan aday işlemlerine tıklayacak. Gerekli bilgilerini girecek veya ÖSYM'nin aday işlemleri mobil uygulamasından da aynı işlemi yapabilecekler. Başvurularını gerçekleştirebilecekler. Tekrar vurgulamakta gerek duyuyorum. Sınav ücretinin başvurunun devamında yatırılması gerekecektir. İnternet üzerinden bireysel başvuru işlemlerinin yirmi altı Şubat tarihinde biteceğini özellikle vurgulayalım. Bugünün son başvuru saati de yirmi üç elli dokuz. yirmi altı Şubat tarihinde yirmi üç elli dokuza kadar siz başvurularınızı yapabileceksiniz. Şu yazıyı ekranda görüyorsanız başvuru işlemi ÖSYM'ye bildirilmiştir. Tamam, başvurunuz tamamlanmıştır. Bu saatten sonra sınav ücretinizi yatırınız. Aday başvuru kayıt bilgilerinin de bir çıktısını alınız. Yazıcıdan bir döküm alarak sonuna kadar muhafaza ediniz, sınav süresinin sonuna kadar. Herhangi bir durumda bu basılı belgeden yararlanmanız gerekebilir. Peki çok bahsettik sınav ücretleri. Ne kadar? Eğer sadece T Y T'ye gireceklerse iki yüz doksan beş lira. Eğer T Y T ile beraber A Y T ya da yabancı dil oturumlarından herhangi birine gireceklerse bu adaylar beş yüz doksan lira ödeyecekler. T Y T, A Y T Ve yabancı dil oturumlarının tamamına girilecekse ise bu fiyat sekiz yüz seksen beş T L olacak. Peki nasıl ödenecek? Kılavuzun son sayfasında belirtilen bankalardan herhangi birine yatırabilirsiniz. Ya da ÖSYM'nin internet sayfasında e-işlemler bölümünde bulunan ödemeler alanında kredi kartıyla da bu ödeme işlemi yapılabilecek. Eğer bankaya giderek ücret yatırmak isteniliyorsa banka görevlisine başvurduğunuz kişinin T C kimlik numarasını muhakkak ki veriniz. Sınav ücretini yatıracağınızı bildiriniz. Bankadan aldığınız dekontun üzerindeki kimlik numarasıyla sizin bilgilerinizin uyuştuğundan emin olunuz. Sınav adını muhakkak ki kontrol ediniz. Ve bu dekontu saklayınız, herhangi bir durumda ibraz etmeniz gerekebilir. Tabii ki bankadan ödeme işlemlerinin alternatif bir yolu da internet bankacılığını kullanmaktır. Siz ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine girip de kredi kartıyla ödeme yapmak yerine sözü edilen bankaların internet şubelerini kullanarak da ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Bu halde de yine dekontu saklayınız. Sınav ücreti ödeme işlemleri bankadan ödeme yapacaklar için yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihidir ve bugünün mesai bitimi son zamandır. ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden eğer bu ödemeler yapılacaksa, yine aynı şekilde online bankacılık sistemi kullanılacaksa aynı gün yani yirmi yedi Şubat tarihinde saat yirmi üç elli dokuza kadar bu işlem gerçekleştirilebilecektir. Ama özellikle vurguluyorum. Eğer banka şubesine gidecekseniz mesai saatini göz önünde bulundurunuz. Online ödeme yapacaksınız. yirmi üç elli dokuza kadar vaktiniz var ama siz yine de yirmi üç elli dokuzu beklemeden bu işi yapsanız bence iyi olur. Şayet bir yirmi altı Şubat tarihleri arasında Y K S başvurusu yapılmamışsa, beş yedi Mart tarihlerinde geç başvuru yapılacaksa bunun ödemesi ÖSYM'nin internet sayfasından e-işlemler bölümündeki ödemeler alanından kredi kartıyla ödenebilecek. Bu tarihlerde bankalardan ücret ödemesi olmayacak. Yani internet bankacılığında kullanamayacaksınız. Bir banka şubesine fiziki olarak da gidemeyeceksiniz. Geç başvuru ödemeleri sadece ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden alınıyor. Şunu özellikle vurgulayalım. Başvuru işlemini yaptınız ama ücreti yatırmadınız. O zaman başvurunuz onaylanmayacaktır. O yüzden başvuru işlemlerinin ardından muhakkak ki sınav ücretini yatırınız. Başvurularınız aksi halde iptal edilir. Salon ataması yapılmaz.
Gerekli giriş koşulları sizin için sağlanmaz. Giriş belgesi oluşturulmaz. İnternet erişim şifresi nedir? Siz şimdiye kadar ÖSYM'nin sistemine kaydolmadıysanız aday işlemleri sisteminde işlemlerinizi yapabilmek için size bir şifre tanımlanır. Bu şifreyi ne zaman kullanırsınız? Herhangi bir ÖSYM sınavında başvuru yapmak için kullanabilirsiniz. Tercih yapmak için kullanabilirsiniz. Başvuru ve tercih bilgilerinizde güncelleme yapmak için, değişiklikte bulunmak için kullanabilirsiniz. Sınav giriş belgesi edinmek için kullanabilirsiniz. Sınav ve yerleştirme sonuçlarınızı görüntülemek için kullanabilirsiniz. Dolayısıyla ÖSYM ile ilgili her türlü işlemlerinizde siz bu internet erişim şifresini kullanacaksınız. O yüzden muhafaza etmenizde yarar var. Şifrenizi unutursanız ne yapabileceğinize ilişkin detaylar kılavuzda yazılı. Değerli izleyicilerimiz, iki bin yirmi dört Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek bütün adaylara başarılar diliyorum. Bu videoyu beğenerek, paylaşarak ve kanala abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Aklınızdaki soruları yorum bölümüne yazarsanız bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda engelli adayların Y K S'ye başvururken nelere dikkat etmesi gerektiği üzerine paylaşımda bulunacağım. O videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.